Bu sonbahar ve kışta gökten bereket yağdı. Yağmurlar neredeyse hiç durmadı. Toprak suyla çok güzel beslendi. Şimdilik Maya'nın okulundan ötürü İzmir'de yaşıyoruz. Bütün bu kış boyunca haftada en az iki veya üç gün toprağa gitmeye çalıştık ve her gidişimizde oradaki yaşam alanımızı geliştirebilmek için gayret ettik. Toprağımız İzmir Seferihisar'ın Beylerköy'ünde. Beylerköy'ü denizden yaklaşık dokuz yüz metre yükseklikte, dağlık bir bölgede. Gide gele yolları iyice ezberledik. Toprağımız İzmir'de oturduğumuz yerden yaklaşık bir saat on beş dakika sürüş mesafesinde. Maya okula bir sene erken başlamıştı. Bu sene dördüncü sınıfı bitirmek üzere. Bitirdiğinde bir sene ara verecek. iki bin yirmi ikinin Haziran'ında okulundan mezun olduğunda, e, toprağa taşınacağız kısmetse. Geçen haftaki videoda Yuuka'nın toprağı nasıl malçladığını göstermiştik. Bu malçın malzemesi olan kuru yaprakları toplamak için geçen sonbahar boyunca dağ bayır dolaştık ve yaprak topladık. Çünkü malç toprağı şifalandırır. Henüz elektrik ve su sistemimiz yok. Sonbahar ve kış boyunca soba ateşinde yemeklerimizi pişirdik. Gece mum ateşinde oturduk. Tabak çanağımızı bahçede dışarıdan getirdiğimiz suyla yıkadık. Geceleri şarkı söyledik bazen, bazen kitap okuduk.
Ve yüreğinde taşıdığı yükü hafifletmek için içini dökebileceği güvenilir birini aramaya başlar.
Ekşi maya pizza. Elimizdeki malzemeler nelerse onları koyuyoruz üstüne. Biraz susam, biraz tuz, biraz kenevir tohumu.
Maya komşu tepeleri, komşu toprakları keşfe çıkıyor. Sonra da geri gelip beni elinden tutup oralara götürüyor ve keşfettiklerini gösteriyor. Bak baba, bu kayanın altında başka bir dünya var. Bak baba, bu ağacın içinde yaşayan minik insanlar var.
いろにいろいろね、遊び遊び。例えば最初はすっごい硬いんです。全然潰せない。でもこっちはふわーって潰せます。
えー、さっき作った
この粘土からえっとじゃじゃーん、人魚姫が作ったり、ほら、お花かわいいでしょ。わかるわかる。えこれこちらがえアクセスこちこちらがアクセサリーの最初のこっち側、そうそうそうそう、そのがアクセサリーのやつで、隣は枝豆、隣はえミッキーマウスの置くタブレット置くやつ。
Burada organik tuvalet atıklarımızın birikeceği kompost istasyonunun yapışımı görüyorsunuz. Evet, bir kompost tuvaletimiz var. Ve zannedilebilecek olanın aksine gayet kokusuz ve temiz bir tuvalettir. Atıklarımız klozet deliğinden bir kovanın içine düşer. Üzerine e, kuru talaş dökeriz. Üzerine Yuuka'nın evde hazırladığı portakal sirkesinden sıkarız. E, kova dolduktan sonra içinde birikenleri de bu kompost istasyonuna boşaltırız. Kısmetse üç sene içerisinde bu organik atıklar fermentasyonunu tamamladığında çok güçlü, çok zengin, çok sağlıklı bir toprağa dönüşmüş olacak.
Korkulacak hiçbir şey yok. Sadece toprak ve talaş. Ee, yaklaşık bir ay önce döktüğümüz atıkları e, artık bulmak mümkün değil bunun içinde. O e, çok, çoktan toprak olmaya başladı bile. Hiçbir koku yok. Gayet temiz.
Bu çeşit tuvaletleri kullanacak olan insanların organik, vegan, vejetaryen besleniyor olması bence önemli. Çünkü birkaç sene sonra bu kompost toprağa dönüşecek ve toprak meyve sebzelerin yetiştirilmesinde kullanılacak. Yediklerimizin en saf bir şekilde doğadan bedenimize gelmesi ve en saf bir şekilde bedenimizden doğaya geri dönmesi çok güzel bir hismiş.
Buradan başlayalım. Bırak. Kompost, toprak olsun, çiçek olsun, mayalansın, toprağa yarasın, sebzeler büyüsün, hapur hapur yiyelim, bırakalım. Yuuka-chan, when did you see uh, in your life first time the compost toilet and how did you feel about it?
Uh, first time I saw, so, so when I was young generation time, I saw in Japan some ecological group already using this kind of compost type of toilet.
How did you feel about it that time?
Mm. This time, uh, I think this is too extreme, extreme idea, and uh, I want to choose more convenience way.
Way.
I cannot uh, join this kind of idea. So I feel the, if uh, you see our video, people also think same, maybe, ah, no, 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 we cannot join this kind of idea.
Okay. Uh, if you look from a wide eye now, what is good or what is beautiful about compost?
Mm. We are circulation with nature and us. Humans together must be together to our circulation, nature circulation. Uh, so we, our shit is facet, beautifully give back to nature, and nature take back and circulation.
Shit, okay. <laughs>
This is actually very natural way, but, uh, we don't want to see our facets, so we don't want to care.
Humans are afraid to see their own uh, shit, and uh, because it is uh, the result of their choices.
Mm. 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 Yes, yes. Mm.
And actually they are afraid to see the results, true results of their choices.
Mm. Mm.
And so they want to see only the surface picture, uh, which is just pulling the water, and uh, they look back to the toilet and there's nothing back there. <laughs> But this is spending so much water actually.
Yes, yes.
And also the underground water uh, sources are poisoned and dirty, the rivers, the oceans.
Yes, yes. Actually, we are forget to connect to this circulation. Just we don't wash, we don't want to see our solution, and we are using lot of water. And, uh, This water giving to too much dirty our river and ocean.
Yes.
And this uh, dirty, that poison come back to our life.
Yes, it is coming to the soil, coming to the plants, and we eat them back.
So uh, atmosphere, some, mm,
So we release dirty and we take back dirty, we release dirty and take back dirty in that uh, way.
yeah, yeah. Kind of, I'm very tired to separation this circulation.
Uh, we, we can say, of course, uh, connect to your spirit.
Mm.
Uh, it is the solution for everything. But okay, first connect to your shit, please, and uh, <laughs> just uh, connect to the results of your actions. What are you creating on the world? And uh, so this connection will bring the desire for change, because you will not like what you created or what humanity created, and uh, you will want to create a change. But don't think for changing the whole world by yourself. It is just uh, every small action that every human make is creating the change. So you can choose more ecological, more organic, more uh, loving uh, way of living. Geçenlerde bir meşe ağacının altında durduk ve yapraklarını topladık. E, yaprakları e, çok değerli toprağı zenginleştirmek açısından. E, ekim yapacağımız toprağa götürmek istedik. Biraz yaprak topladık. O sırada elimde bir tane meşe palamudu tuttum. O palamudu tutarken beş yüz yıl, belki bin yıl, belki de iki bin yıl yaşayacak ve Yaradan'ın ışığını, şifasını, sevgisini dünyaya demirleyecek kocaman dev gibi bir ağaç olma potansiyelini elimde tutmakta olduğumu düşündüm. Bir saksının içerisine bir santimetre derinliğe gömeceğim. Yeterince güçlü filizler olduklarında kardeşlerimle, dostlarımla, eşimle, kızımla birlikte dağa, ormana gideriz, toprağımıza gideriz ve bu meşeleri eker, gerisini Yaradan'a bırakırız. Ben şu anda meşe palamudu e, filizlendirebiliyorum. E, bu anda yapabileceğim en güzel şey bu. Bu anda herkesin yapabileceği çok güzel şeyler var. Buna inanıyorum. Ee, sadece ben e, sıradan bir insanım, küçük bir insanım. Bu kaos dünyanın içinde ne değişim yaratabilirim ki diye umutsuz düşüncelere kapılmayalım. Hepimizin yapabileceği çok şey var. Sevgi büyüyor, şifa büyüyor ve Eski olan, hasta olan düzen, sistem yıkılıyor. Yerine yemyeşil, rengarenk, yepyeni bir dünya gelecek. Buna olan inancımızı kaybetmeyelim. Yalnız değiliz, hep birlikteyiz. Ve olduğumuz yer, olduğumuz zaman mükemmel. Buna hiç şüphe duymayalım. Elimizden ne geliyorsa onu yapmaya devam edelim. Aşk olsun. Ee, toplam seksen sekiz tane çıktı meşe palamudu. Bakalım kaç tanesi kocaman ağaçlar olacak.
Aralık ortasında bezelye ve baklaları ektik.
I don't. I never teach Maya. Uh, facet is uh, dirty. So she was already understand to this is precious to soil and uh, precious to our environment. So she feel very good and friendship. So she feels very lovely. So she is connecting herself more lovely herself. It's kind of she is circulation.
Yes.
She was joined already.
She can uh, call you and say, look how cute it is <laughs> in the toilet, what I did.
Yeah, something like this. Yes.
Something like this.